Evet dostlar, Esbüchl Usta'nın e, üretim kümesindeyiz. Ve dişi Weibchen o da.
Weibchen, ja.
Weibchen ya. Und e, Enkel Pitbull.
Wie, wie Großvater.
Torun torun <laughs> torun Pitbull diyor.
Das ist Junge.
Bu yavrusu. Bu da diğer yavrusu. Bu da şu anda babası. Ist das besser vielleicht, oder? Oo. <laughs> Arkadaşlar dişi kuşa bakın. Nasıl saldırıyor ve yuvasında değil yani şu anda. Adını bu yüzden Pitbull koymuşlar herhalde bunların. Bunlar da yavruları. Yavruyken mükemmel uçtuklarını söylüyor. Zaten bu tarz kuşlar vites kuşlar olduğu için yavruyken çok hızlılar. Maşallah yavrular ok gibi zaten. Belli de oluyor. Gel bakalım. Sen var ya sen. <laughs> Esbüchl Usta arkadaşlar diyor ki dişi kuş böyle saldırıyorsa eğer e, yuvasında bu kuşun çok iyi e, üretim olduğunu ve yavrularının çok iyi uçtuğunu söylüyor. Bunu bana daha önce e, Rick Walter da söylemişti. Böyle yapan kuşların yavrularının çok iyi uçtuğunu, özellikle dişi kuşun ve dişi kuşun ses çıkarmasının çok iyi olduğunu söylemişlerdi. Güzel bilgiler veriyoruz sizlere dostlar. Bu pitbull'umuz. Pitbull torunu. Da yavrusu. Bu da kocası.
Das ist
Das ist Kittel und Sagan, oder?
Mutter ist Mutter ist Halbschwester Kittel.
Ee, annesi diyor yarım Kittle'ın kardeşi diyor.
Vater ist Sohn Sagan.
Fata Sagan'ın oğluymuş. Babası Sagan'ın oğlu. Yani bu Sagan torunu diyor. Bunlar yavruları dostlar. Bu da erkeğimiz burada yatıyor. Burada da dişimiz Kittel. Şey Pitbull. Seni var ya seni. Seni var ya seni. Seni var ya. Çok güzel. Seni var ya seni. Seni var ya seni. Oo. <laughs>
Heißt wie Pitbull, oder?
Ya ya ya.
Sowieso gerne o Pitbull. <laughs> Hund ist besser. <laughs> Hoppa. Çok güzel maşallah. Mükemmel bir çift. Sehr gute Paar. Sehr gute Jungen.